Samsun Milletvekili Sayın Bedri Yaşar. Buyurunuz Sayın Yaşar.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Sözlerime başlamadan önce özellikle İstanbul'da, Taksim'de, İstiklal Caddesi'nde bir terör saldırısı sonucu hayatını kaybeden değerli hemşehrilerim başta Adem Topkara, Elif Topkara olmak üzere Yağmur Uçar, Arzu Özsoy, Yusuf Meydan ve Ecrin Meydan'a Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralanan vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyorum. Yüce Türk milletinin başı sağ olsun. Tabii Türkiye öyle bir hale geldi ki yol geçen hanına döndü. İşte daha da şu kadar terörist kaldı, bu kadar kaldı. Ayakkabı numarasına kadar biliyoruz derken bugün İstanbul'un göbeğinde 4 aydır bir konfeksiyon atölyesinde çalışacak. Devletin bundan haberi olmayacak. İstanbul'un en bilinen yerinde bu terör eylemini gerçekleştirecek. Artık laf, sözün bittiği ve icraatın olması lazım gelen bir noktadayız. Lütfen Sayın İçişleri Bakanı artık konuşmayı bırakın, gerçeklerle yüzleşin ve işin gereğini yapın. Bu madde üzerinde de belli imkanlar sağlanıyor. Zaten finans merkezini siz İstanbul'a taşımaya çalışıyorsunuz. Bu İstanbul'daki finans merkezinin de şirketler tarafından artık bir miktar kullanılmasını istiyorsunuz ve bununla ilgili de bazı ayrıcalıklar oluşturmaya çalışıyorsunuz. Bunu sadece İstanbul ölçeğinde değil, Ankara'da da yapabilirsiniz, İzmir'de de yapabilirsiniz, Antalya'da da yapabilirsiniz. Bunun bir önemi yok. Diyorsunuz ki yurt içinden, yurt dışında alıp sattığınız mallardan elde ettiğiniz gelirlerden doğan vergileri %50'ye kadar ödersiniz. Sayın Cumhurbaşkanımız da eğer arzu ederse bunu sıfıra kadar çeker diyorsunuz. Bakın yurt dışında yani bugün bu rakamları bunların önünü açmaya çalışırken Türkiye'de neler cereyan ediyor? Bunlardan biraz size gerçeklerden, acı gerçeklerden söz etmek istiyorum. Bugün bankalarda ne oluyor biliyor musunuz? Banka size hem kredi kullanmakta belli zorluklar çıkardığı gibi siz o bankadan kullandığınız krediyi sadece ve sadece o bankadan olan borçlarınızı ödeyebiliyorsunuz. Yani A bankasındaki paranızla B bankasındaki borcunuzu ödemiyorsunuz. Bakın bugün yani ticaretin Türkiye'deki şu anki anından bahsediyorum. Bakın geçmişten veya gelecekten bahsetmiyorum.
Aynı şekilde vergiyi öderken bile soracaksınız. Ödenir mi, ödenmez mi? Veyahut kullandığınız krediyi sadece ve sadece işte bir fatura varsa, bir çek varsa bunun karşılığında belli ödemeler yapabilirsiniz. Bunun anlamı şu: ticaretin dışında, ticareti daraltmak için, ticaret alanını daraltmak için bankaları bugün özellikle Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu marifetiyle verilen talimatlar doğrultusunda adım atmaları mümkün değil. Cebinizde plastik kartlar var. İşte tek haneye düşürmeye çalışıyoruz faiz oranını. Bugün en düşüğü 1,5. En düşüğü bu 2'ye kadar olanlar var. Kümülatife vurduğunuz zaman bunların tamamı da 20'nin üzerinde. Mesela şöyle söyleyebilirsiniz. Çok da rahat uygulanabilir. Bugün politika faizinin üzerine 2-3 puandan daha fazla kredi kartlarına faiz uygulayamazsınız. Mesela bunu söyleyebilirsiniz. Bunu çok rahat söyleyebilirsiniz. Veyahut da nasıl bu ticaretle ilgili, özellikle ihracatla ilgili, ithalatla ilgili belli avantajları yabancılara getirdiğiniz gibi Türk şirketlerine de getirebilirsiniz. Aynı şekilde özellikle yabancı yatırımcıların borsa üzerinden değil, getirdikleri finansmanla üretime, istihdama yönelik yaptığı bütün yatırımları sonsuz destekleyebilirsiniz. Ama ne şartla? Türkiye'de yapılan üretimlerin dışında Türkiye'nin daha çok ithal ettiği ürünlere yönelik üretim yaptığı takdirde vergi indirimi de getirin, elektrik indirimi de getirin, hangi indirimler istiyorsanız getirin. Ama şunu da unutmayın. Önce içeride kendi yatırımcısını, kendi üreticisini, kendi ticaret erbabının hak ve hukukunu koruyamadığınız sürece bunun hiçbir anlamı yok. Bunun hiçbir anlamı
Buyurunuz efendim.
yok başkanım. Bunun anlamı şu: İthalatla ihracat arasındaki rakam bugünkü gibi açılır gider. Aynı şekilde dünya ticaretindeki toplam ihraç rakamlarının içerisindeki Türkiye'nin payı %1'in altında, aynı rakamlarda geçer gider. Artık konuşmaktan daha çok ben hükümeti icraat yapmaya davet ediyorum. Bugün üreticisini, ticaret erbabını, bugün yatırımcısını desteklemeyen bir iktidarın ne enflasyonu aşağı çekme şansı var, ne de işsizlik oranını aşağı çekme şansı var. Kaldı ki bugün özel sektör sizden belli hedefler bekliyor. Hedefler veriyorsunuz. Bunların hiçbir tanesi tutmuyor. Yarını görebilen var mı bilmiyorum. Bugün bankalar 6 ayın, bitiriyorum başkanım, 6 ay vadenin üzerinde kredi vermiyor. Bırakın sağla solla uğraşmayı. Bankacı arkadaşlarımız var. Tamer Yapıldı. Hepinizi.